Merhaba arkadaşlar, kanalımdan size kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Bugün size bu modeli anlatacağım. Hep beraber gidiyor ve şık ve güzel motifli bir yelek anlatacağım. Bu e, yelek ister yelek yap, ister şal yap, etol yap arkadaşlar. Evet, e, kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız, bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, e, başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyoruz. Motifimizi elde etmek için. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Evet. iki tığ başı sarıyorum. bir, iki de çıkıyorum. İpim de arkadaşlar Angora, Alize'nin Angora Gold ipini kullanıyorum. Siz istediğiniz ince olsun, istediğiniz ipten kullanabilirsiniz. İnce lan güzel oluyor. Kalınlan o kadar güzel olmuyor. Hep beraber çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şu anda kedim de yanıma geldi. iki, iki trabzan yaptım arkadaşlar. Üçüncü trabzanı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar fıstığımın yanına kapatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar bir. Tekrar sarıyor. bir, iki tutuyorum. Tekrar sarıyorum. bir, iki tutuyorum. Şöyle görünüyor herhalde. Tekrar sarıyorum. Kedim de ipe, ipime, yumağıma masaj yapıyor sağ olsun.
Hepsi beraber topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar kapatıyorum. dört yaprağımızı elde ettik arkadaşlar. Pardon, üç yaprağımızı, pardon. <laughs> Yani özür dilerim, yanlış söyledim. üç yaprağımızı elde eyledik. Dördüncüye de yapalım. bir, iki, üç, dört zincir çek, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar iki tığ başı sardım. Burayı da zincir olarak şöyle tam dibine kapatıyorum. Şu ipi geri kırıyorum. Hepsini topluyorum. Bir zincir çekip zincirin arasına bir sık iğne, şu ipi arkaya çevirelim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi motifimizin kenarını e, dönüyoruz. beş zincir. Burada beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Köşelerde yedi zincir çekiyoruz. Biraz adamın kafasını karıştırıyor ama dikkat edersiniz arkadaşlar. Biraz benim kafam karıştı çıkarırken. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz, kapatıyoruz. Tam zincirin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Köşelerde yedi zincirimiz var. Köşeler şura oluyor arkadaşlar. Şuralar zincir toplama havuzu oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş zincir olacak. Ee, birini geri aldım. bir, iki, üç, dört. Evet, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altıncıya kapatıyorum arkadaşlar. Burada gülün yuvasını hazırladık. Şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Şurayı göstereyim. Bura çok önemli. Böyle çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki tığ başı sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip kapatıyorum. Zinciri yardık. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Evet, evet, şimdi çeviriyoruz. Zincir düz, zincirimiz düz olacak arkadaşlar. Şöyle dümdüz olup bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir saydık, bıraktık. Gerisini evet topluyoruz arkadaşlar. Şuraya gösterdim. Bir zincir çekiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Zincirimize bir sık iğne yapıyoruz. Evet. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Zincirin tam ortasına kapatıyorum. Ekliyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Şöyle çevirelim motifimizi.
Evet, şöyle göstereyim. Şuralarını yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda şura, şurasını takacağım. Şu zincir yuvasını. Evet. bir, iki, üç, dört. Burada dört zincir çekiyoruz. Yuvaya kapatıyoruz. Zincir, zincir yuvasına tek alıp kalın olmaması için iki, üç, dört zincir çekiyorum tepeye. Evet, şöyle göstereyim. Ben size iki motiften göstereyim, daha kolay olsun. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Altı böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunun altından da gösterebilirim. Bura kenarı arkadaşlar. Burası da dibi. Şöyle yakından göstereyim. Geldik ucuna. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Şimdi burası kenar arkadaşlar. Buradan şimdi gülü burasına e, zincirle bu tarafa geleceğim. Ondan sonra geri döneceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon beş. bir, iki, üç, dört, beş, dört olacak. Tam zincirin ortasına kapatıyorum. Burası zincir yuvası arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. dört bir zincirimizi geri alalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle iki motif elde, elde ettik arkadaşlar. Şimdi üstüne üstüne giderken göstereceğim.
Evet. bir iki üç dört beş beş zincir, şurayı da kapatalım. Yok, olmaz orası. beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz bir iki üç dört beş altı yedi altıncıya kapatıyoruz. bir iki üç dört beş. Şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Şu çevirmeyi göstereyim. Şöyle çeviriyoruz. bir tutuyoruz ilmeklerimizi. bir iki üç dört beş zincir çekiyoruz. Yuvamıza iniyoruz. bir iki üç dört beş tekrar sarıyoruz. iki tığ başı bir iki tutuyoruz ilmeklerimizi. bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş zincir çekiyoruz. bir iki üç dört beş. Şöyle zincirimizi düzlüyoruz arkadaşlar. Şöyle düz bir zincir elde ediyoruz. Düz olacak. Şuradan saymamız için bir iki üç dört beş altı yedi.
Evet, kapı topluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Araya kapatıyoruz, zincire kapatıyoruz sık iğneyle. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ortaya tam kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. üç zincir çekiyoruz, tekrar kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Tam yuvamıza, zincir yuvamıza giriyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Tam göstereyim. bir, iki, üç, üç, dört. bir, iki, üç, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Şimdi tekrar gülümüzü yapalım. Tekrar e, güle devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle çeviriyoruz. İpimi alayım. bir, iki, üç, dört zincir, beş zincir çekiyoruz. dört burası beş mi? Sayayım. beşmiş. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aşağı kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Şu araya bir yaprağımız daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle zincirimizi düzlüyoruz, sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir bırakıyoruz, gerisine kapatıyoruz. bir zincir çekiyoruz, kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şöyle motifimizi düzlüyoruz. Tam ortaya kapatıyoruz. bir, iki, üç. Şöyle motifimizi düzleyelim. Zincirin arasını kapattık. bir, iki, üç, dört. Zincir havuz, havuzuna kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört. bir, bir, iki, üç zincir kapatıyorum. bir, iki, üç. üç zincir kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört. Köşeye geldik arkadaşlar. Alt geldik arkadaşlar. Şu köşeye tam ortasına kapatıyorum. dört zincir çekerek bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. beş zincir çekiyoruz. Evet, iki motif yaptık arkadaşlar. Şimdi buraya kafes gidiyoruz. Şurada şuraya geleyim. Bitireyim videomu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi. Tam ortaya burada zincir havuzumuz. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi zincir yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, buradan gülümüz e, devam ediyor arkadaşlar. Şöyle dört motif elde ettik. Şöyle göstereyim elde ettiğimiz motifi. Evet arkadaşlar, çok güzel ve çok şık ve çok da kolay elde edilen, istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Dantelden de masa örtüleri yapabilirsiniz, fiskoslar yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.